Kudüs, dinle bölünmüş bir şehir. bin yüz seksen yedi yılında büyük bir Müslüman ordusu şehrin kapılarına dayandı. Başlarındaki karizmatik komutan, Hristiyan kontrolündeki şehri tekrar ele geçirmek için kutsal bir savaş, bir cihat başlatmıştı.
At no point did Muslims ever accept that the result would be other than Jerusalem being regained by the Muslims.
Müslümanlar hiçbir aşamada Kudüs'ün tekrar kazanılması dışındaki bir sonucu kabul etmedi.
Hristiyanlar katliam hazırlığı yapıyordu. Ancak Müslüman bir savaşçının yaptığı eylemler yüzyıllar boyunca yankı uyandıracaktı. Ortaya çıktıktan sonra savaş kurallarını etkileyen Müslüman bir savaşçının, Selahaddin Yusuf bin Eyüp'ün, yani Selahaddin Eyyubi'nin gizemli dosyalarını açıyoruz. Kahire, bin yüz altmış yedi. Genç bir Müslüman soylusu askeri bir görev için Mısır'a geldi. Adı Selahaddin'di. Ve Suriye'nin başkenti Şam'dan Avrupalı Haçlıların tehdidine karşı zayıf Mısır rejimini desteklemek için gönderilmişti. Doktor Abdülazam, Selahaddin konusunda uzman bir isim.
The Muslims could not afford for Egypt to fall under the Crusaders or the Christian influence.
Hristiyanlığın gücüyle hareket eden Haçlılar, Mısır'ı ele geçirdiği takdirde Müslümanlar onlarla boy ölçüşemeyebilirdi.
Whoever controlled Egypt would have the manpower, would have the wealth to be able to send army after army to fight in Syria.
Mısır'ı kontrol altına alan, insan gücünü de ele geçirip Suriye'deki savaş için yeterli zenginliğe sahip olacaktı.
Mısır hükümdarı ölünce Selahaddin yönetimi ele geçirmek için çok hızlı davrandı.
Saladin's rise to power was quite meteoric.
Selahaddin'in tahta çıkışı çok hızlı oldu.
I would say that up to the point when Saladin suddenly becomes the vizier of Egypt, he was unknown.
Aniden Mısır veziri olduğu noktaya kadar Selahaddin'in tanınmadığını söyleyebilirim.
Selahaddin sonraki yirmi yıl içinde başkenti Şam olan bir imparatorluk yarattı. Topraklarını Kuzey Afrika'daki Tripoli'den Fırat Nehri'ne kadar genişletti. Ama fethettiği toprakların insanlarını birleştirmek için sadece silah gücüne güvenmiyordu.
Saladin was a man of great sincerity in his religious beliefs.
Selahaddin dini inançlar konusuna inanılmaz bir samimiyetle yaklaşıyordu.
What makes Saladin stand out was his compassion, his charity, his generosity, his patience, his endeavor, his fortitude.
Selahaddin merhameti, hayırseverliği, cömertliği, sabrı, gayreti ve metanetiyle ön plana çıkan biriydi.
Dindar bir Sünni Müslüman olan Selahaddin tüm imparatorlukta medrese adı verilen dini okullar inşa etti.
Are fundamentally schools of law.
Medreseler temelde kanun okullarıydı.
The strength of the madrasas is that it created a uniform Islamic viewpoint.
Medreselerin gücü tek bir İslami bakış açısı yaratmasından geliyordu.
It created social networking, it created tremendous bonds of friendship, of knowledge, of letter writing.
Sosyal bir ağ yarattı, muazzam dostluk bağları kurdu, bilgiye ve yazışmaya dayanan bağlar oluşturdu.
Yahudiler ve Doğulu Hristiyanlar da Selahaddin'in hükümdarlığı altında barış içinde yaşıyorlardı. Ama istenmeyen misafirler de vardı. Haçlılar Kudüs'ü ve kutsal topraklardaki sınır noktalarını işgal etmişlerdi. Carol Hillenbrand, Edinburgh Üniversitesi'nde İslami Araştırmalar Profesörü.
Jerusalem's regarded as the third most holy city in Islam after Mecca and Medina.
İslamiyet açısından Kudüs, Mekke ve Medine'nin ardından üçüncü kutsal şehir olma özelliğini taşıyor ve içinde çok kutsal olan iki yapıyı barındırıyor.
And in it there are two very sacred monuments, the Dome of the Rock and the Aqsa Mosque.
Kubbet-üs Sahra ve El-Aksa Camii.
Ama İsa'nın çarmıha gerildiği ve yeniden dirildiği yer olan Kudüs, Hristiyanlar için de çok kutsal. Papa ikinci. Urban, dört yüz yıllık Müslüman işgalini sona erdirmek için Haçlılara, Müslüman, Yahudi ve Katolik olmayan Hristiyan ayrımı yapmaksızın herkesi katledin emri vermişti. Bunun neticesinde şehir bin doksan dokuz yılından beri Haçlıların elindeydi.
The Muslims were caught by surprise.
Müslümanlar gafil avlandı.
They had no idea who this enemy was.
Düşmanı tanımıyorlardı.
They did not really understand the nature of the enemy.
Düşmanın yapısını tam olarak anlayamamışlardı. Zaten parçalanma nedeniyle karşılık verecek durumları da yoktu.
Nor were they in a position to respond because of fragmentation.
Selahaddin'e kadar Haçlılara karşı etkili bir Müslüman direnişi olmadı. Sonunda dini okullardan, yani medreselerden yükselen öfke yayılmaya başladı.
The real response to what was taking place and what took place in Jerusalem came from the religious scholars.
Gerçekleşen olaylara, Kudüs'te gerçekleşen olaylara asıl tepki din alimlerinden geldi.
They're the ones who very early on understood the implications.
Onlar olası sonuçların çok önceden farkına varmışlardı.
These were, you know, crusaders who were coming to settle and to create their kingdom in the heart of the Muslim world.
Haçlılar yerleşmek niyetindeydi ve Müslüman dünyasının kalbinde krallıklarını kurmaya geliyorlardı.
Küçük çaplı bir Müslüman direnişiyle karşılaşan Haçlılar, kutsal topraklarda Kudüs Krallığı adında bir devlet yarattılar. Rahip savaşçılardan oluşan iki bağnaz tarikat, tapınak şövalyeleri ve hospitaliyer şövalyeleri Hristiyan saflarındaydı. Selahaddin'in en büyük düşmanı onlardı.
The Hospitaller and Templars were driven by the crusading vision of showing no mercy towards the Muslims.
Tapınak ve Hospitaliyer şövalyeleri, Haçlıların benimsediği Müslümanlara merhamet etmek yok prensibiyle hareket ediyorlardı.
And this was
Selahaddin de onlara karşı benzer duygular besliyordu.
the reciprocal feeling on Saladin's part.
bin yüz seksen yedi yılında Selahaddin'in sadece bir amacı vardı. Askerliğinin yanı sıra zeki bir devlet adamı olan Selahaddin, Kudüs'ün tekrar ele geçirilmesi için Müslüman topraklarındaki orduları ve insanları ortak bir düşmana karşı birleştirecek bir cihat çağrısında bulundu.
Bu ordular ancak bir cihat için birlikte savaşırdı.
The only way these armies would fight together is if they were fighting a jihad.
So the legitimacy of the armies coming together under one leader for one purpose was that of holy war.
Bunun tek yolu buydu. Orduların tek bir amaç için, tek bir liderin buyruğu altında toplanmasını sağlayacak şey ancak bir kutsal savaş olabilirdi.
Selahaddin otuz bin kişilik bir ordunun başında Şam'dan Kudüs'e doğru ilerledi. Ordusunun güneşi karartan tozuyla gurur duyuyordu.
There were Quran reciters there, there were religious judges there, and it was a real feeling of a religious, a feeling which in the early days of the Crusades had become rather um, buried in the hearts of the Muslims.
Ordusunun içinde hafızlar vardı. Ordusunun içinde kadılar vardı. Bir araya gelen tüm bu insanlar dinsel bir savaş hissiyle hareket ediyorlardı. Bu Haçlı seferlerinin ilk dönemlerinde Müslümanların kalbine gömülmüş bir histi.
Selahaddin'in yanında savaş kuralları konusunda tavsiye verebilecek İslami şeriat hukuku alanında uzman biri de vardı. O isim hala bir kaynak niteliği taşıyan Selahaddin'in hayatını kaleme alan İbn Şaddad'dı. Orijinal bir el yazması burada, Kudüs'teki El-Aksa Camii'nde tutuluyor.
It's very unusual in medieval Islamic writing to have biographies of famous people.
Orta Çağ'daki yazılı İslami eserlerde ünlü insanların biyografilerini görmek son derece nadir rastlanan bir durumdur. İbn Şaddat ona din danışmanı olarak hizmet ediyordu.
Baha ad-Din ibn Shaddad was his uh, religious advisor.
Onun yazdıkları sayesinde Selahaddin hakkında çok şey biliyoruz. Selahaddin, Temmuz bin yüz seksen yedi'de Celile Denizi'ne ulaştı ve Tiberias'taki Hristiyan noktasını kuşattı. Kudüs Kralı Lüzinyanlı Gay komutasındaki Haçlı ordusu ona doğru geliyordu. Hristiyanlar, Tanrı'nın desteğinin bir göstergesi olarak gerçek çarmıhın bir parçasını taşıyorlardı. Rafi Lewis, Hayfa Üniversitesi'nde görevli bir savaş alanı arkeoloğu.
Temel olarak düşündükleri şey Tiberias'a doğru ilerlemek ve onu Selahaddin'in elinden geri almaktı.
The idea was basically to march towards Tiberias and to retake the, the city of Tiberias from the hands of Saladin.
Ama Selahaddin'in onlar için hazırladığı bir tuzak vardı. Bölge hakkındaki bilgilerini avantaja çevirmişti. Celile bölgesindeki tüm ana su kaynaklarını ele geçirmişti. Artık hepsi onun kontrolündeydi. Elinde adamları ve atları için su kalmayan, Selahaddin'in okçuları tarafından sürekli rahatsız edilen, susuzluktan çılgına dönmüş Frank ordusu, Hittin'in boynuzları olarak bilinen volkanik kraterin yakınlarına sürüldü. Haçlılar boynuzların ortasına doğru gitmeye zorlandı. Rafi'ye göre Selahaddin, Haçlı piyadelerini süvarilerden ayırmak için bölgeyi kullanmıştı.
The infantry is leaving the main body of, uh, of knights behind, climbing up to the horns, trying to find refuge on this hill, leaving the main body of knights to be uh, massacred by the Muslims.
Piyadeler tepede sığınacak bir yer bulmak amacıyla asıl şövalye kuvvetini arkalarında bırakarak boynuzlara doğru tırmanırken, arkada kalan asıl kuvvetler Müslümanlar tarafından kılıçtan geçirildi.
Rafi, boynuzlardaki bir özelliğin savaşta kritik bir rol oynadığına inanıyor. Demir çağından kalma bir taş duvar, atlı şövalyeler için aşılamaz nitelikteydi. Kalıntıları günümüzde hala görülebiliyor.
Saladin hammered the knights against those Iron Age walls, which couldn't be crossed with horses.
Selahaddin şövalyeleri atlarla geçemeyecekleri bir yere, demir çağından kalma bu duvarlara doğru sürdü.
And basically, we are looking right now about a hundred meters under us.
Yaklaşık yüz metre aşağıda katliamın gerçekleştiği yeri görüyoruz.
This is where the butchery was happening.
Burası her şeyin bittiği yer.
This is where it's all ended.
Atları ölen ya da yaralanan hantal şövalyeler Müslümanlar için kolay bir avdı. Selahaddin'in strateji ve bölge üstünlüğü ona büyük bir zafer kazandırdı. Gerçek çarmıh parçası Kudüs Kralı Guy ve Selahaddin'in öldürmeye yemin ettiği, nefret edilen Şatilonlu Reynald adındaki bir haçlı ele geçirildi.
Renaud of Chatillon had broken many truces and had attacked Muslims at a time when there was a truce between the two camps.
Şatilonlu Reynald birçok ateşkesi ihlal etmiş ve iki grup arasında ateşkes olduğu dönemde Müslümanlara saldırmıştı.
İki tutsağı önüne getirildiğinde dindar Selahaddin İslami öğretilere göre hareket etti. Selahaddin'in Gay'a misafirperver bir şekilde yaklaşıp bir bardak buzlu su vermesi onları şaşırttı.
Ve Guy suyu içtikten sonra kadehi Şatilonlu Reynald'a uzattı.
And when Guy had drunk from it, he passed his goblet of water to Renaud of Chatillon.
Müslüman geleneklerine göre böyle bir ikram hayatını bağışlamak anlamına geliyordu. Selahaddin suyu Reynald'a uzatan Gay'ı azarladı.
His first response to Guy was that it was you who gave him to drink.
Ona suyu sen verdin diyerek tepki gösterdi.
It was not Saladin offering his chivalry.
Selahaddin onun şövalyesine su vermemişti.
Selahaddin kılıcını çekip Reynald'ın boynuna sert bir darbe indirdi. Ama dehşete düşen Gay'a merhamet gösterdi.
Very quickly, Saladin put him at ease by saying to him that kings did not kill, kill kings.
Krallar kralları öldürmez diyerek anında onun içini rahatlattı.
Saladin treated Guy with the honor that Guy as a king deserved.
Selahaddin Gay'a bir kral olarak hak ettiği gibi saygılı bir şekilde davrandı.
Nefret edilen iki yüz otuz şövalye Müslüman din adamlarına teslim edildi. Selahaddin yine İslami savaş kurallarına göre hareket etmişti.
When it came to the treatment of the Hospitallers and Templars, as usual, they were offered a choice: embrace Islam or die.
Tapınak ve hospitaller şövalyelerine nasıl davranıldığı konusuna gelirsek, her zaman olduğu gibi onlara bir seçenek sunulduğunu görüyoruz. Ya İslam dinini benimseyecekler ya da öleceklerdi.
And being the military orders, of course, they refused.
Askeri tarikatlar elbette bunu reddetti.
Gay'ın ordusu yenilmişti. Kudüs'ü almak için Selahaddin'in önünde pek bir engel kalmamıştı. Selahaddin'in birlikleri Hittin'deki yankı uyandıran zaferden sadece iki ay sonra Kudüs şehir surlarının önüne ulaştı.
İçeride halk dehşet içindeydi. Anneler kızları için endişeleniyor, insanlar ölmeye ya da geleceğine kesin gözüyle bakılan esarete hazırlanıyorlardı. Selahaddin'in tavrı bir kez daha beklentileri boşa çıkardı. O merhamet göstermişti.
He allows the Crusaders to leave.
Selahaddin, Haçlıların oradan ayrılmasına izin verdi.
He asks for ransom according to the gender of the inhabitant, and these ransom amounts are collected.
Orada yaşayanların cinsiyetine göre bir bedel belirleyip fidye istedi. Sonra da bu fidyeler toplandı.
Hayatları bağışlandı ve kutsal toprakları sonsuza kadar terk etmeleri şartıyla serbest bırakılmaları garanti edildi. Çoğu şövalyelik erdemine sahip Müslüman savaşçı Selahaddin'in hikayeleriyle Avrupa'ya döndü.
It's the stuff of legend.
Bu efsanevi bir hikaye.
He's a kind of noble savage, if you like.
Onu deyim yerindeyse bir tür asil barbar olarak nitelendirebiliriz.
He was someone who, who was not a Christian, who was an infidel, and who nevertheless had the virtues which Christianity admired.
O Hristiyan değildi. Hristiyanlığa inanmayan biriydi. Ama Hristiyanlığın takdir ettiği erdemlere sahip bir insandı.
Ruven Amitai ilk şövalyelik anlayışı konusunda bir uzman.
Selahaddin, İslam dünyasında siyasi ve meşru bir kültürün gelişim gösterdiği yüzyılların mirasçısı.
Saladin is heir of centuries of development of a political and legal culture in the Islamic world. Much of this is based on, on the Sharia, the Islamic legal code, which was basically hammered out in the eighth, ninth, and tenth centuries.
Bunun büyük kısmı sekizinci, dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda şekillenen İslam hukukuna, resmi İslami kanunlara dayanıyor.
Selahaddin yaptıklarıyla şövalyelere örnek olarak gösteriliyordu. bin sekiz yüz yirmi beş yılında Sir Walter Scott'ın destansı romanı The Talisman'da onun erdemlerinden övgüyle söz edildi. Selahaddin Kudüs'te İslamiyet için kutsal yerleri gül suyuyla yıkattı. Yahudilere ve Hristiyanlara saygı gösterildi. Hacılar cizye olarak bilinen bir vergiyi ödeyerek özgürce ibadet edebiliyordu. Kudüs'ün minarelerinden bir kez daha ezan sesleri yükselirken bile Selahaddin Haçlıların geri döneceğini biliyordu.
The horror of this cataclysmic event for Western Christendom is symbolized by the um, Pope of the time dying shortly afterwards, allegedly of grief.
Batılı Hristiyan alemi için felaket niteliğindeki bu olayın yarattığı korku, dönemin papasının kısa bir süre sonra üzüntüden ölmesiyle sembolize ediliyor. İddialar bu yönde.
The new Pope, when he came into the office, immediately initiated a new crusade to retrieve Jerusalem.
Göreve gelen yeni papa ise Kudüs'ü geri almak için derhal yeni bir Haçlı seferi başlattı.
İngiltere Kralı birinci Richard, yeni Papa sekizinci Gregory'nin çağrısına cevap verdi. Sonradan Aslan Yürekli lakabını alacak olan korkusuz savaşçı Richard, Akka limanını elinde tutan Müslümanları kuşatan Haçlılara katıldı. Ama kuşatmacılar Selahaddin tarafından kuşatılmıştı.
Hristiyanların çoğu Selahaddin'e ettikleri geri dönmemek üzere kutsal topraklardan ayrılma yeminini bozdu. Kamplarındaysa salgın baş gösterdi.
It was a vile, smelly place.
Burası kötü kokan pis bir yerdi.
It's quite clear that the Crusaders didn't have the same standards of hygiene as the Muslims.
Haçlıların temizlik standartlarının Müslümanlarla aynı seviyede olmadığı oldukça açıktı.
Kısa bir süre sonra Richard da hastalandı. Selahaddin bir kez daha yardımseverliğiyle Hristiyanları şaşırttı. Richard'ın hastalandığını duyunca ona hediye olarak meyve ve su gönderdi.
There were certain political undertones behind this.
Bunun arkasında kesinlikle siyasi imalar vardı.
He was also sending a clear message to the Christians and to the Crusaders who had come to his land that he was in control of the situation.
O aslında Hristiyanlara ve topraklarına gelen Haçlılara durum kontrolüm altında şeklinde açık bir mesaj gönderiyordu.
Kral Richard'ın kampında Selahaddin'in erdemleriyle ilgili hikayeler anlatılıyordu. Haçlılar çocuğu Müslüman askerlerce alınan bir kadını çocuğunu bulup geri vermesi için ricada bulunmak üzere Selahaddin'e gönderdiler.
Kadın gerçekten Selahaddin'e gitti.
And indeed, she goes to Saladin. He orders for the baby to be found, and the baby is reunited with the mother.
Selahaddin bebeğin bulunmasını emretti. Ve bebek annesine teslim edildi. Bu anlatılanlar efsane değil.
These stories are not legendary. These are true historical facts.
Bunlar gerçek tarihsel olaylar.
Bu Selahaddin'in Avrupa'daki ününü arttıracak bir davranıştı.
He's portrayed as a man of generosity or in a positive way, a man of his word.
Cömert ya da pozitif anlamda sözünün eri olan bir adam portresi çizdi.
Ama erdemli davranışları Akka'da pahalıya mal oldu. Kıyıdaki kale kuşatmalarının ikinci yılı sona ererken sağlığına kavuşan Richard, Haçlı saldırısına yeni bir enerji getirdi. Richard üç bin Müslümanı esir aldı. Selahaddin'e fidye ödemesi ve gerçek çarmıh parçasını geri vermesi karşılığında onları serbest bırakmayı teklif etti. Muhtemelen Richard'ın esirlere merhamet göstereceğine inanan Selahaddin, onu Akka'da tutmak için görüşmeleri geciktiriyordu.
Richard realized that it was actually Saladin who was keep, keeping him prisoner in Acre, because he had three thousand prisoners with him.
Richard, Selahaddin'in aslında kendisini Akka'da esir tuttuğunu fark etti. Çünkü yanındaki üç bin esirle birlikte orada duruyordu.
What took place was, of course, very dramatic.
Sonuçta yaşanan şey oldukça dramatikti.
He led out the three thousand Muslim prisoners onto the fields of Acre, and he had them slaughtered.
Richard üç bin Müslüman esiri Akka düzlüklerine çıkardı ve onları kılıçtan geçirdi.
Richard Akka'dan yola çıktıktan sadece on üç gün sonra iki güç Yafa'nın hemen kuzeyindeki Arsuf ormanında savaşa tutuştu. Richard mücadelenin en şiddetli yerindeydi.
Ama İngiliz kralının atı öldürülünce Selahaddin'in ahlaki değerleri avantajı ele geçirme arzusuna üstün geldi. Haçlıların Akka'daki gaddarlığına rağmen Selahaddin, Richard'a bir değil, tam iki yedek at gönderdi. Selahaddin'i adeta ezici bir yenilgiye sürükleyen hareket bu oldu.
In his words, it was unbefitting for a king to fight on foot.
Ona göre bir kralın ayakları üstünde savaşması yakışık almayan bir şeydi.
It goes back to the fact that Saladin had a code of honor, which remained as firm and as noble in the heat of battle as well as in peacetime.
Bu durum Selahaddin'in barış zamanında olduğu kadar savaşın kalbinde de sabit kalan ve asaletini koruyan ahlaki değerlerine dayanıyor.
Richard'ın düşünceleri bu defa Kudüs'e yöneldi. Selahaddin son hamlenin yaklaştığını biliyordu ve yine zaman kazanmaya karar verdi.
So the tactics of Saladin changed after Arsuf.
Arsuf'tan sonra Selahaddin taktik değiştirdi.
He realized he could not defeat Richard on the battlefield.
Richard'ı savaş alanında yenemeyeceğini anladı.
Although he never met with Richard, he sent his brother, Adil, and he encouraged Adil and instructed him to enter in negotiations for as long as they took with Richard.
Gerçi Richard'la hiç tanışmamıştı. Onun yanına kardeşi El Adil'i gönderdi. Onu cesaretlendirdi ve Richard'la olabildiğince uzun müzakerelere girmesi talimatını verdi.
El Adil Richard'la görüşürken Selahaddin en kötü ihtimale karşı hazırlanıyordu.
Saladin then retreated back into Jerusalem, where he fortified the city and really began a waiting game to see how Richard would respond.
Selahaddin Kudüs'e geri çekilerek şehri güçlendirdi ve Richard'ın nasıl bir tepki vereceğini görmek için bir bekleme oyununa başladı.
El Adil onu geciktirmek için uğraşsa da Richard'ın üstündeki harekete geçme baskısı artıyordu. Bu arada evinde kardeşi John tahtını tehdit ediyordu. Richard hamlesini yaptı ve Kudüs'ün kuzeyine ulaştı. Saldırıya hazırdı. Selahaddin de en büyük düşmanıyla karşılaşmaya hazırlanıyordu.
Kudüs o zamana kadar Selahaddin'in savunduğu her şeyi sembolize ediyordu.
Jerusalem had by that time come to symbolize everything that Saladin stood for. He, he gathered his loyal lieutenants around him, those who had served him for many years, and he explained in a very coherent and very simple manner that they had to fight to the death.
Yıllardır kendisine hizmet eden sadık yardımcılarını etrafına topladı. Onlara son derece açık ve son derece basit bir şekilde ölümüne savaşmaları gerektiğini söyledi.
Kudüs'e yakın olan Richard artık kutsal şehri alıp elinde tutmak için yeterli sayıda askeri olmadığının farkındaydı. Arkeolog Profesör Simon Gibson durumu şöyle açıklıyor.
He realizes that he cannot actually capture Jerusalem.
Aslında Richard, Kudüs'ü ele geçiremeyeceğini fark etti.
He didn't have control over the landscape surrounding Jerusalem.
Kudüs'ü çevreleyen toprakların kontrolü onun elinde değildi.
There's a famous story of him holding up his shield and saying, I don't actually want to look at Jerusalem because I can't take the city uh, from the Muslims.
Hatta bununla ilgili ünlü bir hikaye vardır. Richard kalkanını kaldırıp "Kudüs'e bakmak istemiyorum çünkü şehri Müslümanlardan alamam" der ve sonra geri çekilir.
And then he makes a retreat.
Richard, El Adil aracılığıyla Selahaddin'le bir ateşkes görüşmesi yapması gerektiğini anladı.
The terms of the Treaty of Jaffa in eleven ninety-two are that the true cross will be returned to the Crusaders.
bin yüz doksan ikide yapılan Yafa Antlaşması'na göre gerçek çarmıh Haçlılara iade edilecekti.
That Christian and Muslim pilgrims will be allowed to visit Jerusalem to pay homage at their shrines.
Kutsal mekanlarında saygılarını sunmak isteyen Hristiyan ve Müslüman hacıların Kudüs'ü ziyaret etmelerine izin verilecekti.
Richard kutsal topraklardan ayrılıp aylar süren zorlu yolculuğun ardından İngiltere'ye geri döndü. Mücadelelerden yıpranan Selahaddin kan dökmekten vazgeçerek bin yüz doksan üç Mart'ında öldüğü Şam'da inzivaya çekildi. Selahaddin'in İslami inancından gelen asil yönetim anlayışı her yere yayıldı.
The Sharia,
İslam hukuku,
the Islamic law, uh, defines fairly clearly how one behaves before battle, during battle, and after battle.
İslami kanunlar çok açık bir şekilde bir kişinin savaştan önce, savaş sırasında ve savaştan sonra nasıl davranması gerektiğini tanımlıyor.
There's no doubt in my mind that this influenced Saladin greatly.
Selahaddin'in bundan çok etkilendiğini düşünüyorum.
Was perceived by his opponents uh, in a positive way.
Bu konuda en ufak bir şüphe bile duymuyorum. Bu rakipleri tarafından pozitif anlamda algılandı.
Saladin was seen on the whole as an honorable and uh, honest opponent, a worthy opponent.
Selahaddin tamamen saygın, dürüst, değerli bir düşman olarak görüldü.
And I think that this, this, this image was picked up in the Western world.
Ve bu imajın Batı dünyasında benimsendiğini düşünüyorum.
Selahaddin'in merhametli yaklaşımının mirası günümüzde de yankılanıyor. O, şövalyeliğin Orta Çağ'daki kurallarına ilham verdi. Bazıları Cenevre Antlaşması'nda olduğu gibi uluslararası savaş kuralları kavramları üstündeki etkisinin hala hissedilebildiğine ve bu kuralların sadece Hristiyanlıktan değil, Selahaddin sayesinde İslamiyet'ten de etkilendiğine inanıyor.